Annem huzurlu yaşam sürmemi istemiyor. Annem büyük bir Amerikan şehrinin tipik banliyö sakini ve bunu hiç açıkça söylemese de onunla aynı hayatı yaşamayı seçmemiş olmamdan nefret ettiğini hissediyorum. Ben küçük bir kasabada yaşıyorum çünkü sevdiğim şeyler bahçecilik, yürüyüş, doğa, temiz hava, trafikte saatler harcamamak, komşularımı tanımak, güzel mimariler görmek onun yaşadığı yerde yok. Banliyö hayatı, devasa otoparklar, birbirinin aynısı evler ve kapalı sitelerden ibaret. Ama ben burada gerçekten mutluyum. Buna rağmen annem sürekli benim seçimlerimle ilgili iğneleyici yorumlar yapıyor ve neden onunki gibi bir hayat istemediğimi bir türlü anlayamıyor. Ona neden burada yaşamayı sevdiğimi anlatınca aynısını burada da bulabilirsin diyor. Ben de evet 5 milyon doların varsa belki diye cevap veriyorum. O zaman da küçük bir daire al, sonra piyasa içinde yukarıya doğru ilerlersin. Diyor ki bu beni çileden çıkarıyor. Çünkü birincisi bu yapmak istediğim bir şey değil. İkincisi bana kendi istediğim şeyden vazgeçip onun istediği şekilde yaşamam gerektiğini söylüyor. Üstelik kendisi hiçbir zaman böyle bir fedakarlık yapmak zorunda kalmadı. Çünkü tabii ki şu an 2 milyon dolar eden evi o zamanlar 75 bin dolardı. Ben de bazen şakayla karışık tamam ben o küçük daireyi alayım, sen orada yaşa, ben de senin evinde oturayım diyorum ama bu şakayı hiç komik bulmuyor. Bir de küçük, güzel, huzurlu bir kasabayı neden seçtiğimi anlamıyor.